Ardahan'ın coğrafi işaretli ürünler potansiyelinin son durağı Posof'tayız. Posof'taki lezzet turumuza devam ediyoruz. Şimdi Sevim Hanım bize buranın meşhur cancur eriğinden yapılan iki ürünü tanıtacak. Sözü size vereyim Sevim Hanım. Şimdi ne var? Ne yapacağız? Sırada ne var?
Şu an Kaysefe tatlısı.
Kaysefe tatlısı.
Evet.
Evet. Ana malzememiz?
Ana malzememiz çançurun kurusu. Açma deriz burada buna.
Hı hı.
Onları evet, güneşte.
Güneşte kurutuluyor. Bu mevsiminde toplanıyor.
Evet, çekirdeği çıkıp tahtaların üzerine, temiz tahtaların üzerine serilip evet kuru.
Hı hı. Hı hı. Güneşte kurutuluyor. Evet.
Ondan sonra zaten kuruduğu için hani muhafaza etmesi daha kolay olur.
Evet, evet.
Tatlımı ıslattık, sadece ıslattık hani.
Bununla bunun arasında bir fark var mı? Ha, yani kurusunu ıslattık.
Evet, kurusunu sadece yo ılık suyla bir 5 dakika öncesinde ıslattık.
Bir gün önceden mi? Hani belli bir zaman
Sadece yumuşasın hani şey kapanması kolay olsun diye.
ıslattık. Hı hı. Evet, evet.
İri çekilmiş cevizimizi içine koyup şöyle koyup şöyle kapatıp tepsimize dizip üzerine bir bardak su, bir bardak toz şekeri şurup şeklinde yapıp üzerine döküyoruz.
Evet. Hı hı. Evet. Hı hı. Kaynatıyor muyuz şerbetini?
Kaynatmıyoruz. Direkt üzerine döküp fırına veriyoruz.
Ha.
Fırında zaten kendi pişiyor, özleşiyor o şerbetle birlikte.
Hı hı, hı hı.
Fırından çıkardıktan.
Bu bir nevi hani ceviz dolması dedikleri bir şey var.
Evet, aslında evet.
Ona benziyor galiba. Cancur eriğinin içine cevizi dolduruyorsunuz, kapatıyorsunuz.
Tabii ki. Evet. Fırında şurubuyla birlikte pişiyor.
Pişiriyorsunuz. Evet.
Fırından çıkarıp üzerine tereyağını gezdirip bir daha fırına.
Ha, yine tereyağı var.
Evet, yine tereyağı var.
Ardahan Posof'un tereyağı.
Evet, fırına bir daha sürüp bir 5 dakika daha fırında tereyağı da bekledikten sonra tatlımız hazır.
Evet. Özleşmesini sağlıyorsunuz.
Evet.
Peki bu bizim ne tatlımızdı sizden?
Kaysefe tatlısı.
Kaysefe tatlısı.
Yani bu hali çok sert ama şu hali çok lokum gibi yumuşacık.
Bunu Evet, evet. Peki diğer ürünümüz yine Cancur'dan.
Diğer ürünümüz de yine aynen çançurun kurusundan yapılan hoşafımız.
Hı hı.
Bu da Kaysefe hoşafı diye kurusu olduğu için.
Bu normal geçiyor. Evet. Bunun bir özelliği var mı?
Bunda normal. Diğer hoşaflar gibi, yani yaptığımız hoşaflar gibi önce güzelce yıkıyoruz. Ondan sonra koyup kendi suyunu da atıyoruz.
Hı hı.
Suyuyla birlikte kaynadıktan sonra az bir şekerle, hani az bir şeker atıp ondan sonra kaynatıyoruz.
Hı hı. Hı hı. Cancur zaten çok aromalı ve tatlı, tatlı değil mi?
Evet, evet, hani isteğe göre az bir şeker atıyoruz yine de.
Evet, evet.
Ondan sonra soğuk olarak yemeklerimizin yanında
Hı hı. Bunun başka üzerine bir şey ekleme, tereyağı, mereyağı falan.
bayağı tereyağı isteğe göre, hani evet tabii ki şu an hani soğuk olduğu için donabilir diye eklemedik.
Ha, var mı öyle bir şey? Ha.
İsteğe göre eklenebiliyor da.
Hı hı. Ha, çünkü burada bazı yöre insanları anlattılar. Hoşafın üzerine kaysefe hoşafı dediğimizde üzerine tereyağı da Aa, evet.
Evet. Evet, evet. Şu an hani soğuk olduğu için üzerinde donar diye ona eritmedik ama tabii ki eklenebilir isteğe göre.
Hı hı, eklemedik. Evet.
Peki, o zaman şu anda artık biz Posof'taki lezzet durağımızı tamamlıyoruz.
Tadına bakmak isterseniz.
Burada Kaysefe tatlımız var. Yine tereyağı, zaten ben kokuyu alabiliyorum. Çok lezzetli de görünüyor, yumuşak, lokum gibi. Bunun tadına da bakmıştık. Ve bir de Kaysefe hoşafımız var. Bu hoşafı da aslında yöre insanları üzerine tereyağı da dökerek servis ediyorlar sıcak sıcak. Deneyecekleri ya da bu yöreye gelip tadına bakacakları şimdiden afiyet olsun. Teşekkür ediyoruz Sevim Hanım.
Biz teşekkür ederiz.
Çok yorduk sizi. Sağ olun.
Önemli değil. Asıl siz yoruldunuz.
Sağ olun.
Teşekkür ederiz.
<laughs> Sağ olun.
Buralara kadar geldiğiniz için ayaklarınıza sağlık.
Sağ olun. Çok teşekkür ederiz.
Çok sağ olun.
Sağ olun.
İnşallah yine bekleriz.